Ölme vakti.
Gel Çem. Sen gel.
Bir düşman.
Tam kafadan.
Bir düşman kaldı.
Ay orada.
Spike A'da düştü.
Oo.
Buldum seni.
Çok iyiydi, eline sağlık.
Maşallah.
Eyvallah.
Son sayı.
Taşıyor bizi ya.
Hadi takım.
Ya götüm kalkıyor.
Sağ ol canım.
Eyvallah. Ya otuz dört, otuz dört on beş gibi.
Ay götüm kalktı ay ay.
Acıdı mı?
Ya orospu çocuğu.
Dolduruyorum. Görüşürüz.
Bir düşman kaldı. Üç. Ayakta kalan son oyuncu.
Ultim hazır. Kıyamam.
Efendim?
Şerif var mı?
Yok.
Dolduruyorum.
Ne yaptım lan ben?
Viper senin ananın amını yarrağımla diş.
Ben bu çocuğa <laughs> ne yaptım amına koyayım? Hayır ben bu çocuğa ne yaptım amına koyayım?
Kanka iki kişi.
A'da düşman var. Ah kızdım. İyi uykular. Ultim hazır. Ah,
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Dört. Bakın şimdi.
Ananı. Ne?
Spike A'da düştü.
Ya amına
Dolduruyorum.
Gözlere dikkat. Gözlere dikkat.
Spike B'de
Ananı. Ananı. Ananı.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Üçte üç.
Bir düşman
Kaldır.
Edemezsiniz.
Spike A'da düştü. Bir düşman.
Ne oluyor? Bir şey oluyor. Lan side içi.
Bir düşman kaldı. Son otuz saniye.
Dünyayı bölecek.
Lan nasıl bölünüyor amına koyayım?
Son on saniye.
Nasıl bölünüyor amına?
Yavaşsın. Bir düşman kaldı.
Bay bay. Hemen döneceğim. Ben kaçtım.
Bir düşman kaldı. Ultim hazır.
Ay! Ananı s-
Gel ananı sikim ya.
Ultim hazır.
Spike yerleştirildi.
Dikkatimi dağıtmayın.
Yaşa.
Görev tamamlandı.
Bir düşman kaldı.
Üçü öldü.
Sen helalsin.
Ananı avradı.
Bir düşman kaldı.
Solda solda Baran solda.
Pusuyor. He.
Orada. He, şey Umut Umut Umut. Ya solda diyorum.
Yetersiz.
Lan Reyna dikkat et.
Allah belanı.
Ya Reyna'yı sikeyim dur bir. Ay! Ne vuruyorum lan? Ay amına koyuyor. Lan Baran!
Spike yerleştirildi.
Abi. Vandalımı alabilirim.
Bir düşman kaldı. Üç.
Line up line up attı.
Görüş kısıtlanıyor.
Tut kanka sen tut.
Tutun lan tutun hadi.
Tuttum tuttum. Line up'ı kalmadı mal.
Hadi be amına koyayım vurun ya.
Neyse ne.
Ananı sikeyim.
Spike A'da bir düşman kaldı. Üç.
Abi.
Ayakta kalan son oyun.
Ananı sikeyim.
Kalan son oyuncu.
Tam olarak neyi gösteriyor?
Lan gör önce bir gör de.
Çok fena üstümde. Hadi beyler.
Görüşürüz. Yerleştirildi. Bir düşman kaldı. Üç.
Yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
Dört. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Kanka.